Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasıyla uyumak, hayatınızda yepyeni bir dönemin başlangıcını müjdeliyor. İlişkinizde daha derin bir bağ ve anlayış kurarak, birlikte harika anılar biriktireceğiniz, sevgi dolu günler sizi bekliyor. Eşinizle aranızdaki uyum ve ahenk, evinizde huzurlu ve mutlu bir atmosfer yaratacak. Bu rüya, maddi anlamda da bolluk ve bereketin kapılarını aralıyor. Emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınız, finansal açıdan rahatlayacağınız bir dönemdesiniz. Elinize geçecek olan para ile hem kendinizi hem de sevdiklerinizi mutlu edecek, isteklerinizi gerçekleştirme imkanı bulacaksınız. Uzun zamandır beklediğiniz bir terfi veya beklenmedik bir kazanç, sizi maddi olarak güçlendirecek ve yeni yatırımlar yapmanıza olanak sağlayacak. İş hayatınızda da başarılarınızla parlayacak, takdir toplayacak ve yükselişe geçeceksiniz. Yeni projeler ve işbirlikleri sayesinde kariyerinizde önemli adımlar atacak, mesleki olarak tatmin olacağınız bir konuma geleceksiniz. Çalışmalarınızın karşılığını almanın verdiği gurur ve mutlulukla dolu günler sizi bekliyor. Bu rüya aynı zamanda şansınızın da artacağına işaret ediyor. Karşınıza çıkacak fırsatları değerlendirerek, hayatınızda olumlu değişiklikler yaratabilir, hedeflerinize daha kolay ulaşabilirsiniz. Aile ve dostlarınızla keyifli zamanlar geçirerek, sosyal hayatınızda da mutlu ve huzurlu anlar yaşayacaksınız. Kısacası, rüyada kocanızla uyumak, hayatınızın her alanında güzelliklerin ve bereketin olacağı, mutluluk ve başarı dolu bir döneme girdiğinizi gösteriyor. Geleceğiniz parlak ve umut dolu. Bu güzel rüyanın tadını çıkarın. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.